Hayatta barışmam. Sabahtan beri aramıyor. Barışmam. Arıyor şimdi. Alo. Ya tamam. Evet aşkım, uyuyacağım şimdi. Aha böyle uyuyacağım. Hadi görüşürüz. Ha bak öyle böyle aşk ettim ben onu kendime. Tapsın güzel olmuş mu? Efendim canım? Ya tapsın diyorum, gerizekalı güzel olmuş mu? Çok güzel. Ne oldu, dediğime mi geldin? Ben demiştim böyle olacak diye sana. Dinlemedin beni. Evet. Tokat mı? At. Heh, çok güzel. Ne kalem almışım, ne defter almışım, ne kitap almışım. Okula gidiyorum. Sedef gözlüğünü unutur musun ama hayır. Çeksene bizi böyle. Tamam ver. Ver. Ver ver ver.
Ne güzel bir şey Sedef, alsam mı?
Ay yok, çok gereksiz bir şey ya. Fotoğraf atsana diyor. O zaman şöyle yapayım da prensesler gibi uyandığımı zannetsin. Ya bir şey diyeceğim. Bazı kızlar çok şey konuşmuyor mu? Hani bileyim, ben pek sevmiyorum öyle kızları. Dalga mı geçiyor? <laughs> Anlatayım yavrum tabii. Baban tweetimi retweetlemişti ve Vine'ımı revine'lamıştı. Çok etkilenmiş. Bugün görüşelim mi? Ay annem hasta. Ben size geleyim. Evimiz yandı. Ha, yarın o zaman. Ben kızlarla anlaşamıyorum. Samimi değiller. Daha çok erkek. Yani sen de bir erkeksin. Peki o anda tam olarak ne hissettin? Sıradaki. Clap along if you feel like happiness is... Günaydın. Diye uyanılmaz. Of diye uyanılır.
Sedef çekil.
Anneciğim rujum bozuluyor.
Sedef tam sol kolumda duruyorsun.
Anne rujum bozuluyor. Gelmem ben oraya. Beni çağırmadı. O mu dedi? Çağırdı mı? <laughs> Tamam geliyorum. Anneanne sen prenses misin?
Yok.
Nesin?
Boktan bir karı.
<laughs>
La sakin ol, yavaşça uzaklaş çünkü pırt yaptım.
Anne bunu alalım mı?
Ha, var evde ondan.
Anne bunu alalım mı?
Ha, çok benzeri var bunun sende.
Ha var tabii, ben neden beyaz tişörtle geziyorum? Annem benimle çok ilgilenir. <laughs> Değil mi anne? Şarap alabilir misin? Adam 4 dakikalık şarkı yapmış. Sadece Doing It Right diyor. Sıkıldım, kalkayım da bir evi turlayayım. Ay hiç dinletme bana bu şarkıyı. Dinlemeyeceğim. Beğenmedim.
Sedef, bu kadar zayıf olmak için ne yapıyorsun?
Hiçbir şey Burak'cığım ya. Seninki geldi. Anlatmaya devam et anlattığın şeyi ve sakın asla bakma. Saçını aç. Bakıyor hala. Kızım, mandalina ister misin? Yavrum istemez misin? Al.
İstemediğin halde bunu... Ha, oje mi aldın? Ver bakayım. Ha, sen onu sevmezsin ki bu rengi. Tamam, sevmiyorsun. Sevmiyorsun sen renkten. Af, ben intihar edeceğim. Neden? Çünkü hayat çok zor. Sen bilirsin. Ay yok. Kıskanmak ben... Ya kıskanamıyorum pek yani, yok olmuyor. Of ya, hayatımda her şey çok kötü gidiyor. Bir şey değil mi dostum, boş ver. Teşekkür ederim, sen benim...
Senin kardeşin.
İnsan kardeşinden de nefret edebilir.
Emir.
Abla biliyorum.
Ben saçımı böyle yapıyorum. Arkadaşlarım hiç sol gözümü görmedi ama yine de böyle yapıyorum. Çünkü gerizekalıyım. Iy, McDonald's mı yiyorsun? İğrenç. Öyle demek istemedim canım, sen üzülme. No. Ya hayatım, biz mütevazi bir aileyiz. Ya yurt dışı merakımız falan pek yok. Evet. Alo. İtle köpekle uğraşacak vaktim olsaydı veteriner olup seni tedavi ederdim. Emir beni denizin orada çek. Böyle çek, çimenlerle çek.